Herkese iyi akşamlar. Her gün bir video demiştik. Bugün de Bursa yarışlarıyla karşınızdayız. Ee, baktığımız zaman yarın Bursa'da iki tane altınımız var yine. Maiden yarışlar var. Ee, şart mücadeleler var. Güzel bir bülten. Ben de elimden geldiğince sizin için yorumlayacağım bülteni. Yarın saat bir buçukta başlayacak yarışlar. Ee, Maiden bir yarışla başlıyoruz. bin beş yüz mesafeli bir yarış. Bu yarışa bakıldığında son dönemlerde meydanda koşup başarılı olamayan safkanlar bir araya gelmişler. İki safkan <clears throat> iki safkan burada ön plana çıkıyor. Bunlardan bir tanesi iki numaralı Ben Hasan, bir tanesi de bir numaralı Aller Ağası. Yarın da ben A G F'de yüksek e, A G F alacak iki isimden bahsediyorum arkadaşlar. Ama ben burada tek isim söyleyeceğim. O da iki numaralı Ben Hasan. E, yani bu safkan özlediği birinciliği elde edecektir. E, orijin itibariyle de bir numaralı Aller Ağası'ndan daha önde. E, aynı zamanda pişkin de bir tay. E, bugün altıncı yarışını ko- koşacak. Handikap olarak da zaten otuz üç handikapa çıkmış. Bugün de kazanması normal sonuç olacaktır. Safkan çok iyi durumda. Zaten de e, Mehmet Demirbaş da ilgileniyor. Bu safkanla devamlı e, uğraşıyor. Son, ya, son yarışına sanırım binmişti. Getiremedi ama bu sefer hatasını telafi eder ki o gün iyi bir gruptu. Geçildiği safkanlar da iyi safkanlardı. Aller Ağası da ilk katıldığı yarışında çok güzel bir sprint yapsa da e, o gün için başarılı olamamıştı Onur Öztürk'te. Biraz yarışı gerilerde takip etmişti. Ben yarın yine geç kalacağını düşünüyorum. Ben Hasar'ın daha önde yarışı takip edip virajla birlikte gelip liderliği alacağını, daha sonra da yarışa sonuca gideceğine inanıyorum. Ee, ve ben Hasan'ı günün bankosu olarak günün birinci koşusundan öneriyorum arkadaşlar. Geldik ikinci koşuya. Şartlı beş bir mücadele, iki bin mesafe çim pistte bir yarış. Burada arkadaşlar ben e, baktığım zaman hani yazılsa bir Berca Torunu hariç hepsinin yazılması lazım burada. Yani e, Yürek Star ve Erlikan ekürleri grubun üstünde safkanlar. Fakat işte yarış öyle olmuyor. iki bin mesafeli bu yarışta e, Yürek Star'ın ne yapacağını kestiremiyoruz. Çünkü katıldığı on beş yarışında bir tane birincilik almış. Daha sonrasında hiçbir şey yok. E, diğer safkanlar da aynı şekilde tabelanın içinde birincilik, ikincilikler almışlar. Yani biraz zor bir yarış. E, bugün de Ahemdi Altın bir yarış kazanmıştı. E, yine Tekin birinci atıydı gelen safkan. E, Gürobası da aynı kişiye ait ve Ahmet Hemdi Altın'la bugün e, sahadalar Gürobası'yla. Bu da başka bir detay size. E, burada biz bakıldığında Baba Fahrettin'in koşunun liderliğini alacağı, çok da sıkıştırılmayacağı bir yarış olacağını düşünüyorum. Kimse de ellemeyecek yani Baba Fahrettin'e. Yarış çıktığı gibi de bitirebilir. Bugün handikap olarak gerilerde olsa dahi yarışa baktığımız zaman hani çok yavaş gitmesi de beklenen bir yarış. Ben bir sıralama verecek olursam burada üç numaralı Yürek Star, iki numaralı Gürobası, dört numaralı Baba Fahrettin, bir numaralı Boz Hayat, beş numaralı Cebe Alp diyeceğim. Berca Torunu zaten meydanda bile gelemeyen bir safkan, yani hayatında bir maiden kazanmış. Bunu kazanırsa da büyük sürpriz olur. Hani olmaz yani. Yani ikinci koşuda beş atla geçtik arkadaşlar. Geldik üçüncü koşuya. Üçüncü koşu şartlı beş bir mücadele yine bin beş yüz mesafeli bir yarış. Burada da daha önce de bu yarışta beraber koşan safkanlar yine beraber koşuyorlar. Yine Kazberkler üç tane. Yine bir turbo temsilcisi var. Bir iki tane turbo temsilcisi var. Bir Kurtel, bir de Joker var. Ee, baktığımız zaman bana müsaade bir türlü o verdiği aranın arkasından gel, geldiğinde istenilen düzeyde olmadı. Bir tane Bursa'da bir yarış kazandı. bin üç yüz mesafeli bir yarıştı. O yarışta Aslan Soylu ve Kördemir Ağası da vardı. Ama bu sefer yarış bin beş yüz çime döndü. Ben burada sıralamada yedi numaralı Köydemir Ağası'nı önde vereceğim. Bu safkan e, bin üç yüz mesafeli yarışta bana müsaade kazanırken altıncı olmuştu ama çok güzel bir sprint atmıştı. Şimdi mesafenin uzaması yarışı da onun lehine çevirecektir. E, bakıldığında yarışta kaçak bir at da yok. Öyle çok aman aman öne gidecek. Bir Kayabert bence liderliği isteyecektir. Eser Aslan Soylu arkasında duracaklardır Çerdiğin'le beraber. Daha sonra da bana müsaade köy, köyde, köy demir ağası da takip edecektir. Ben köy demir, demir ağasını ben yarışta birinci at olarak önereceğim. Daha sonra bir numaralı bana müsaade. Yine kaçacak olan iki numaralı Kayabert, üç numaralı Aslan Soylu ve beş numaralı Eser de yarın yazılabilecek safkanlar. Burada altı numaralı Çerdiğini de bir dikkatle çekmek istiyorum. Burayı da ben altı atla geçeceğim arkadaşlar. Biraz fazla safkan önerdim bu iki koşuda şartlı beşlerde. Çünkü favorileri içime sinmedi arkadaşlar. Her an gelemeyecek safkanlar yani. Geldik dördüncü koşuya. Dördüncü koşuda size bir banko daha söyleyeceğim arkadaşlar. bin dört yüz mesafeli şart dört bir yarış. Burada son yarışlarını meydandan çıkan Çatalpınar'la canımın özünü görüyorum. Diğer safkanlar daha önce meydandan çıkmışlardı zaten. Ben burada yarın yarışın temposunu belirleyecek. Ee, dördüncü kulvar avantajıyla da yirmi sekiz günlük arasında da çok iyi çalışmalarını gördüğüm sekiz numaralı İpar'ı kendini tanıyan jokey ile ben banko olarak önereceğim arkadaşlar. İpar yarın çıktığı gibi grubun liderliğini alacaktır. Hiç sağa sola da bakmayacaktır. Çok fazla sıkıştırılacağını da düşünmüyorum İpar'ın. Yani çıktığı gibi koşuyu bitireceğine inanıyorum. Son dokuzunculuğuna aldanmayın. iki yüze kadar safkan öndeydi. Çok sert bir gruptu. Hani bu grubun bayağı bir üstünde handikap puanları yüksek isimlerle beraber koşmuştu. Yani o günkü yarışta yarışı bıraktı zaten iki yüzlerde, üç yüzlerde. Çünkü diğer safkanlar e, gerçekten iyilerdi. Ama bu grubu geçebileceğine inanıyorum ben sekiz numaralı İpar'ın. Ve günün ikinci altının ilk ayağından banko olarak öneriyorum arkadaşlar.
Geldik beşinci koşu, maiden bir mücadele. bin beş yüz mesafe çim pist bir yarış. Burada da dört safkanı birbirinden ayırmadım ben. Bu isimler iki numaralı Bay Maraton son katıldığı yarışındaki ikinciliği çok güzeldi. Yine de Döver Demir yarın büyük ihtimalle koşunun liderliğini almaya isteyecektir ama iki üç de gidebilir. Bir numaralı Akşitay'ın kum yarışlarına hiç inanmıyorum. Şimdi yaptığı bir yarışı var. O da müthiş bir yarıştı. Üçüncü olduğu yarış çok beğenmiştim. Yine dört numaralı Göktuğ Tay e, kaliteli bir orijiniyle yani sahada olacak. Zaten bu safkanlar yan yana çıkıyor. üç, dört, beş ve altıncı kulvarlardan çıkacaklar. Büyük ihtimalle de yarışta etkili olacaklardır. Ya burada hani çok bomba bir safkan, bu dört safkanın gelmemesi durumunda da acayip karışır ortalık. Onu da söyleyeyim. yedi numaralı Noyan ve beş numaralı Kılıçören de buranın sürprizini yapar arkadaşlar. Yani bu dört safkan ne kadar grubun üstünde görünse de beş ve yediyi de eklerseniz burada yine altı atla bu işten çıkabiliriz. Yani öyle söyleyeyim. Ee, sıralama verecek olursak iki, üç, bir, dört, beş ve yedi şeklinde olacak günün beşinci koşusunda. Geldik günün altıncı koşusuna, iki bin mesafeli bir yarış. Bence günün en zor yarışlarından bir tanesi. Bu yarışta arkadaşlar e, yarış stillerine baktığımızda hepsi bekliyor neredeyse buradaki safkanların. Bize burada kaçak at bir lazım. Yani kaçan bir şey lazım. Böyle önlerde gidecek, grubun liderliğini alacak e, bir safkan lazım. Şimdi buradan kim kaçıyor bir bakalım. Şöyle kaçan yok. Kaçmıyor Tatlıçağ. Dodurga'ya bakalım. Yani nadiren. Kondu Bey'i yine iki üç gidiyor. Dobar yine gerilerde beklemede. Mene, Merenes yine bekleme yapıyor. Ee, Yakışır Sana'ya baktığımızda bekleme yapan bir safkan. Mehir abla bekleme yapıyor. Akhenaton bekleme yapıyor. Yani bu grupta koşunun liderliğini alacak bir safkan yok. Çok yavaş gideceğini düşündüğüm bu yarış karışır arkadaşlar. Bir tane bile eğer yarış temposunu belirleyen safkan yoksa dediğim gibi bu altıncı koşu handikap on beş yarışta sıkıntı var. Ben burada da bir, birkaç isme yer vereceğim. Mesela Yakışır Sana Tolga Yıldız'la buluşmuş. Ee, ilk defa üstüne düzgün bir adam bindirmişler. Kaysber temsilcisi. Böyle ağır gidecek yarışta da bence Yakışır Sana yarın e, çok iyi koşacaktır. dört yaşta olan bu safkan. Son yarışı dokuzunculuğuna inanmayın. Daha önceki ikinciliğinde buradaki birçok rakibini geçmişti. Yine dört numaralı Konlu Bey'i, iki numaralı Tatlıça, altı numaralı Dobar, beş numaralı Merenes. Mesela Merenes de İstanbul'a gitti geldi, yani geziyor o da. Yarın yarış kazanmak istiyorlar. O da yazılabilir. üç numaralı Dodurga'da da yani bir çizik atılır. Hani sıralama verecek olursak sekiz, iki, dört, altı, beş, yedi ve üç şeklinde olacak günün altıncı koşusunda. Geldik günün yedinci koşusuna. Kısa vade sekiz bir mücadele. iki bin iki yüz mesafeli bir yarış. Burada da mister Görkem artık sekiz yaşına geldi. Ee, bu sene koştuğu yarışlarında da tabela içinde yer bulsa da bir türlü kazanamamıştı. Son yarışı da yedincilik zaten ama grubun tabii ki kalite safkanıdır ki böyle bir grupta da her zaman şansı vardır. Ee, o yüzden ben bir numaralı mister Görkem'i yarın Akın Sözen'in büyük ihtimalle bu safkan için gelmiştir. Ee, bank olarak önereceğim. Ama yani nasıl söyleyeyim, yani zaten mister Görkem'in gelmediği yerde de yarış çok karışacaktır. Ama dediğim gibi bir hediye yarışı gibi geliyor bana bu yarış aslında. Yani Stop of Iron, e, Selboy, Master Classman, Tevazu gibi isimler hep genç isimler. üç yaşlı isimler de var burada. Ama yani sekiz yaşlı mister Görkem belki de sezonun, belki de hayatının son yarışını kazanıp e, yarış hayatına veda edecektir. Ya da hani çok fazla da bilmiyorum dokuz yaşında koşarlar mı? O da biraz değişik bir düşünce. Yani mister Görkem yarın ben bu hediye yarışta kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Size banko olarak öneriyorum bir numaralı mister Görkem'i. Ha, yarın yarış içerisinde bir sıkıntı mı yaşadı? Gelmedi diyelim. Gelmese de dört, üç ve altı nolu safkanlar yarış içinde değerlendirilebilir. Ee, yine Selboy'da yazılır Mustafa Çiçek'te. Yani jokeylere burada şans verilebilir ama ben Akın Sözen'le mister Görkem'in yarın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Banko olarak da öneriyorum size. Geldik sekizinci koşuya. sekizinci koşu bin sekiz yüz mesafeli şartlı beş bir yarış. Yani maşallah çok şartlı beş yarış var. Ee, çok formlu olan isimler var burada. Bunlardan birisi Overti. Son yarışını kazanmıştı. Yine iki numaralı Beyond Redemption. Ee, son yarışlarında ikinci, ikinci ve üçüncülük elde etmişti. Baktığım zaman ekürü avantajıyla da Sesino değerlendirilebilir. Hani bir numaralı Koampo da son yarışlarını çok beğenmiştim. O da olur. Yani dört safkan buraya yeterli gibi. Yani burada birçok safkan da zaten aradan geliyor. Mesela iki numaralı, üç numaralı Dempsey Victory ve altı numaralı King Arel de aradan sonra gelecekler. Burada bir sıralama verecek olursak sekiz, iki, dokuz ve bir şeklinde olacak günün sekizinci koşusunda. Geldik günün son ayağına. Günün son ayağında da bir tane bankom var arkadaşlar. Bu isimde e, kaç yarıştır ben size banko olarak önerdim. Bir türlü kazanamamıştı. Yani bu safkan şöyle göstereyim size. Bir numaralı Ford Royant. Arkadaşlar safkan şartlı on dokuz koşuyor, ikinci oluyor. Kısa vade altı koşuyor, dördüncü oluyor. Şartlı beş koşuyor, ikinci oluyor. Yani safkanın nasıl söyleyeyim, hani bir türlü yarış kazanmayla ilgili bir sıkıntısı çıkıyor. Yani bir türlü yarışı o son noktayı vuramıyor. Yani ne Nurettin Şen'den kaynaklanıyor ya da kendisinden kaynaklanıyor. Ama yarın bir zahmet bu grubu da geçsin diyorum ben. Hani zaten onun gelmediği yerde gelecek safkan kim olur onu da pek kestiremiyorum. Yani büyük ihtimalle favori çıkar arkadaşlar. Burada on dokuz puan olsa da yani bu safkan birinci atı çıkacaktır. Ee, ve ben banko olarak bir numaralı Ford Royant'ı öneriyorum arkadaşlar. Yarın geçilmesi zor gibi. Dedim bugün yine eski bültenden yorum yaptık. Ee, ama bu bülteni de çok devam ettiremeyeceğim gibi. Salı günü de arkadaşlar ee, Tuna Işık T V'deyiz. Tuna Işık T V'de ki yayınımıza da hepinizi bekliyoruz. Orada bakalım benimle tanışma fırsatınız olacak ki Tuna Işık T V'den sonra belki hani e, bülten göstermeden kendi anlatımımla sadece beni görerek e, belki bundan sonra yorumlara devam ederim. O konu hakkında da daha net bir şey yok. Ama bu telif hakları falan bayağı bir kafamızı karıştırıyor. Yani kimseyle uğraşmaya gerek yok. Kendimizi gösterelim, kendimizi anlatalım e, diyorum ben. Hepinize iyi akşamlar. Bol şanslar arkadaşlar.